Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Bir itirafta bulunacağım. Böyle koca bir tablet çikolatayı mideye indirdiğim akşamlar çok oluyor. Hemen ardından başlıyor o vicdan azabı ve... Çikolatanın nasıl da tehlikeli bir kalori bombası olduğunu bilmiyor musun sen? Kalor, Latinceden gelen bu kelime ısı anlamına geliyor. Anlamadıysan sana daha açık anlatayım. Bir tablet çikolatanın vereceği ısıyla bir kova dolusu suyu kaynatabilirsin. İnanmamıştım buna. Ama sonra hesabını yaptım. yüz gram sütlü çikolatada beş yüz altmış kilokalori var. Bu enerji yedi litre suyu kaynatmaya yeterliymiş. Ama asıl şaşırtıcı veriler daha sonra geldi. Bak şimdi buraya. Çikolata yanar. İçindeki yağ ve şeker yüzünden. Bir parça çikolatanın enerjisiyle sahanda bir yumurtayı tamamen pişirebilirsin. Tabii ki senin vücudunda böyle alev alev bir şeyler yanmıyor. Sende olan madde alışverişi ama sonuç aynı. Karbondioksit ve su meydana geliyor. Bunları sonra nefesinle dışarı atıyorsun. Sadece o bir tablet çikolata hareket etmeden duran bir vücudun sekiz saatlik enerji ihtiyacını karşılayabilir. Tek bir tablet. Hiç kafa yordun mu? Acaba kaç elma yemen gerekirdi tek bir tablet çikolatanın sana vereceği enerjiyi alabilmek için? Bak da gör. Sekiz elma. Biliyorum ama tadı çok güzel, ne yapayım? Bir de şu kabusları görmesem.